Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars'ınızı ama ilk önce abone olup like atın. Hadi başlayalım. Başladık. Burada yükü alalım. Ay, Lumi geliyor. Lumi git. Lumi. Git git. Git. Öldük. Lumi'leri bu yüzden sevmiyorum. Gelemiyorum bu kırk üç. Zaten.
Rising.
Size.
Nature.
Anlasınız. Gold alacağım. Hadi başlıyoruz. Bismillah. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Yine söylüyorum.
Returning to dark.
Böyle.
Nature.
Yeni karakter, yeni bir biraz hmm, biraz dükkanda gezinelim. Bakalım yeni kostümlerden ne gelmiş. Günlük hediyemizi almayı unutmayalım. Hemen aldık. Hemen ol. Evet. Bakalım. Kostümlere bakacağız şimdi. Bakalım ne kostümler gelmiş.
Pırıltıya bakalım çünkü yeni lan.
Don't touch my floaty!
Bunu
Come with me if you want to live.
bastır. Kuantum bastır ama
This is not a duet.
doğaçlama G. Hmm, ben G yok.
Time for a triumphant melody.
Böcek, kar. Bu J-Jung'un. Bu Buzz'ın. Brawl Pass. Bu Carl'ın. Bu da Buster. Biraz buradakilere bakacağım. Ampere gördüğünüz gibi. Hadi oyuna devam. Oynayacağız. Bakalım ne yapabiliriz. Uçacağız mı, uçacağız mı bilmiyoruz. Gelme gelme gelme. Öldüm. Of, kaç kaç kaç. Hayır gelmeyin gel. Öldük. Bir biraz Primo oynamak istiyorum. Hangi kostüm olsun? Bu mu?
For pain and for
Vampirimo mu? El Mayordo mu? El Corazon mu? El El Re Primo mu? Bence de El Re Primo olabiliriz. Şöyle yapalım. Hemen görevlerden bakalım yeni görev gelmiş mi? Hala gelmemiş. Ben bunu istiyorum. Yani hemen başladık. Derken gidiyor. Arkadaşlar oyuna bir yeni karakter gelmiş. Adı Kaze. Ultra efsanevi. İki kişilikli olabiliyor. Ultisiyle tabii ki. İki kişilikli Kaze. Ultisi açınca o bir kişiyle açılsın. Çok geliyor. Şöyle şöyle de şuradan yollarsak. Hmm.
Hadi hadi hadi. Aha sen. Sen böyle kostümüm. Lan. Doktor Edgar. Üzerime atlama. Kenji Kenji. Kenji'den kaçış. Lan bunu ayarlamışlar. Bunun ayarları gitmiş. Allah'ım nasıl ben. Arkadaşlar ayarlamak gerekiyor. Eski haline getireceğim. Bunu deneyelim. Ben de deneyelim.
Bulldozer!
İşte da deneyelim bir ayarlarımızı düzeltelim.
You wanna brawl?
Bakın görün. Geri al. Yok, bunu başka yere koyacağım. Şu şurada olmalı. Şu şurada, şu şurada, şu şurada. Bunlar şurada. Böyle bir deneyelim. Biraz daha boyutunu da büyütelim arkadaşlarımızı. Biraz da burada deneyelim arkadaşlar. Evet o. Gel lan. Siz kimsiniz oğlum? Çok iyi lan. Evet arkadaşlar, çok iyi. Evet. Bir hyper şarjıyla deneyelim. Şöyle. Oo. Gördüğünüz gibi böyle. Hadi bak. Oo. Oo. Gördüğünüz gibi çok güzel lan bu. Hemen çıkalım. Daha oyun oynuyoruz. Biraz da bununla oynayalım. Tabii ki de defans oyuncusu bu. Çünkü mavi. Ay başladık. Devam. Devam devam. Burada bir Cordelius gördüm. Gelme lan. Gelme lan. Aha, aha. Hayır. Öldük. Kaderde var.
Arkadaşlar benimle istek atmak isteyen gelsin. Oynayalım. Davetlerinizi reddetmem. İsteyen gelsin. Ama V S ol olmaz. Takımdan bakalım kim var yok. Evet evet. Başladık. Hemen bul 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 bul. Vallahi kaçıncı oyunum lan ben? Dondular mı? Yoksa ben Emin. Oyuncumuzun adı Emin. Adını neden Çiller koydum? Şimdi bunu mu tartışacağız? Yoksa tartışacağız. Yani. Çünkü neden Çiller?
I'm in charge.
Çünkü neden olmasın dediniz. Çiler. Çiler hani bir çiler var ya, ben de korkusuz gibi geldi bana, ona göre çiler koydum. Asıl neden bu. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bize böyle. Ha. Şöyle şöyle. Hayır sen değil, sen değil. Olmaz. Sen değil, sen. Olmaz sen değil. Öldün sen değil. Oğlum. Süper Ender miydi lan bu? Ya da Ender. Karakterli efsanevini öldürdüm lan. Çok güçlüyüm ben. Kendi kendini öldürmeye mi karar verdi? Şöyle şöyle gidiyoruz. Sanırsam ki, ki Jessie'ye karşı oynuyoruz. Hemen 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 Jessie git. Jesse git. Git git git. Aa, öldük. Biraz da emojileri düzenleyelim derim. Bye bye der diyor. Anlamını bilmiyoruz. Hmm, bunun yerine gül yerine bakalım ne koyabiliriz.
Hayır. Para. Hayır. Aha bu eski Morty. Aga be. Aga be. Şimdi ise devam. Devam. Açıldım. Hadi öl. Öl. Ölmedi lan. Yoksa öl dedik. Size bir soru. Cristiano Ronaldo mu? Lionel Messi mi? Cristiano, ben Cristiano Ronaldo'cuyum. Hmm. Ben git. Kendim. Kaçabilir. Cordelius burada olabilir. Kesin burada. Değil. Değil. Ha, hayır, hayır. Hemen lan. Git. Aa, küçük değilmiş lan. Küçük bildim. Tekrar. Aa, bu lan. Nico. Bye bye. İnşallah kendi de gelmez. Aa! Kendi de. Mandy de gelmiş. Böyle. Hadi. Neden hiç kim ölmüyor lan?
Gloom and doom.
Hadi hadi. Hadi hadi. Öl sen. Mortis öl. Mortis ölmüyor. Hadi. Şimdi ise ben öleceğim. Ha, öldürme. İki kalkanım var lan benim. Şimdi Mico'yu öldür. Ölme, ölme. Ölme bebe. Sen nasıl bir kralsın? Ölme bebe. Ölme. Şöyle arkadaşlık fedakarlık ister.
I'm in charge.
Fedakar ben oldum. Yine de ikinci olduk. O daha iyi. Evet arkadaşlar. Size bir güzel kostüm göstereceğim. Bu güzel kostümünü yorumlara yazın. Bakın. Oynuyor.
T N T.
Bak. Tut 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 tut.
Du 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 du. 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 Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Abone olup like at.